Herkese çok çok selamlar. Bugün bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Biliyorum ki duyuru videoları çok da izlenmiyor. İzleyen de gerçekten merak ettiği için izliyor. O yüzden çok fazla daha detaya girebileceğim bir video. Çünkü burada olan adam zaten dinlemek istediği için gelmiştir. Bugün 8 Nisan 2021 sevgili dostlar. Bugün itibariyle benim sınavıma yaklaşık 79 gün kaldı. Ne sınavı? YKS. Yani üniversite sınavı. Tabii YKS diye okunuyor aslında ama hepimiz YKS dediğimiz için alışkanlıktan dolayı YKS diyorum. Çok da abartmaya gerek yok <laughs> bu muhabbeti. Dediğim gibi 79 gün sonra bir sınavım var benim. Haziran'ın 26 ve 27'sinde. Bu yüzden dolayı da ben ne yapıyorum? Genel olarak ders çalışıyorum ama full öyle hani bütün gün 24 saat ders çalıştığımız falan yok tabii ki de. Yani öyle bir şey mümkün de değil. Keşke mümkün olsa. Yani keşke böyle 24 saatte bir 40 saat falan ders çalışabilsem. <laughs> Ama imkansız. Ben de genel olarak ders çalışıyorum. Ders çalışmadığım zamanlarda da tabii ki gene YouTube'a girdiğim, bilgisayara baktığım zamanlar oluyor. Oyun oynadım. Çok fazla oyunlara dalmak istemiyorum çünkü sardığı zaman ileride bana sıkıntı yaşatabilir. Bundan bir 30 gün sonra falan hatta, yani tam bir ay sonra böyle sınava 1-1,5 ay kala falan bana büyük sorunlar yaşatabilir bu bilgisayar. O yüzden şu an oyunlara sarmamayı daha çok hani böyle işte girdim bir saat oynadım çıktım tarzında böyle daha çok FIFA kariyer gibi oyuncu kariyeri yapıyorum kendi kendime. Onunla ilgili de kanalı boş bırakmamak için bir kesit tarzında böyle müzikli bir şey hazırlarım belki. Yani elimden geldiğince kanalı boş bırakmamaya çalışacağım ama elbette ki biraz videosuzluk dönem geçecek. Buna rağmen abone olan şu anda 341 aboneyiz ben videoyu çektiğimde. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Destek olduğunuz için. Sınavımdan sonra çok daha iyi bir şekilde buna karşılık vermeye çalışacağım. Biliyorum son zamanlarda kanal çok fazla bildiğin Süleyman Çakır kanalı oldu. Yani <laughs> kanalın adını neredeyse Türk Süleyman Çakır, işte Süleyman Çakır oynar yapacak gibi oldu ama bu durum tabii ki de değişecek. Bunun en başlıca nedeni dediğim gibi videolar çok emek istiyor ve ben de ders çalıştıktan sonra o kafa kalmıyor. Edit yapacak kafa kalmıyor. Şu an elimde 3 video var arkadaşlar. Seslendirilmesi yapılmış. Yani hem teksti yazılmış hem seslendirilmesi yapılmış. Bir yandan tekstini yazdığım birkaç video daha var ama yani o işe hiç girmek istemiyorum. Süleyman Çakır'ın ikinci partı var. Bugün eğer yani videoyu ne zaman yüklerim bu videoyu bilmiyorum ama 8 Nisan'ın saat 8'inde büyük ihtimalle bu video ondan sonra gelir. Siz görmüş olursunuz. Süleyman Çakır videosunun ilk partı gelecek. Süleyman Çakır'ın ölümü. İkinci partı var. Ben onu bir yere kadar kurguladım ama artık yorulduğum için durdum. Eğer ilk parta istediğim gibi bir tepki alabilirsem, bir karşılık alabilirsem, yani sizden o ikinci partı hani istediğinizi anlarsam ben onunla uğraşmaya devam eder, videoyu çıkarırım.
Ondan sonra belki bir tane daha böyle kurgulu video gelir. O da yani belki Dead Space videosu olur. Dead Space 3'e ilgili bir nasıl bir oyun videosu yapmıştım. Bir de teşkilat dizi incelemesi yapacaktım. Seslendirmesini yaptım ama dedim ki kurgu çok uğraştıracağı için şu an o işe giremiyorum. Aklımda olan birçok oyun var. Sınavdan sonra oynayacağım. Sınavdan sonra yapacağım birçok video planı var. İşte dizi incelemeleri olsun, oyunlar hakkında muhabbetler olsun, oyun incelemesi demeyeyim de nasıl bir oyun videolara diyeyim. Çünkü tam olarak hani inceleme diyebilir miyim bilmiyorum. Yani dediğim gibi sınavdan sonra yapabileceğim, yapmak istediğim birçok video fikri var. Oynayacağım birçok oyun var ve onlarla ilgili sizlere göstereceğim videolar var. Şimdiden oyun listemeler, izleyeceğim <laughs> dizileri listelemeye falan başladım. Kusura bakmayın bu arada, bildirim bana geldi. Yani dediğim gibi bu şekilde sınav dönemine kadar, yani sınavdan sonraki döneme kadar bayağı bir sıkışık ve yoğun bir dönemdeyim. O yüzden çok fazla video göremeyeceksiniz maalesef. Ama sınavdan sonra bunun karşılığını elimden geldiğince vermeye çalışacağım. Tekrardan 341 abone için hepinize destek olduğunuz için, takip ettiğiniz için tek tek teşekkür ediyorum. Ve diğer video artık hangi video olur bilmiyorum. Onunla görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.